Merhaba arkadaşlar, anneannemin mutfağına hoş geldiniz. Bugün kemikli yahni yapacağım. Malzemelerimiz: kemikli et var, bir kaşık salça, yarım çay bardağı sıvı yağ, tuz. Bir tane de iri iri doğranmış soğanım var. iki üç diş de sarımsak. Malzemelerimiz bunlar. Ocağımızı yaktım. Tenceremize kemikleri yerleştiriyorum. Düdüklüde otuz otuz beş dakikada pişiyor. Şimdi iki üç dakika kemiklerimizi soteleyeceğim. Ondan sonra malzemeleri ilave edeceğim. Ayrı bir tavaya soğanları, sarımsağı ilave ettim. Sıvı yağını da ilave ettim. Biraz kavrulduktan sonra salçasını ilave edeceğim. Salçayı, soğanları ilave ettim. Üzerine geçecek, kemiklerin üzeri geçecek kadar su ilave ettim, sıcak su. Tuzunu şimdi koymuyorum, sertleşmesin diye. Piştikten sonra kapağını kapatıp kaynamaya başladıktan sonra yarım saat sonra, otuz otuz beş dakika sonra kontrol edeceğim. Çok az da pul biber ilave ettim. Siz isteğe göre daha fazla veya daha az koyabilirsiniz. Etleri geçti, geçme, geçti geçecek kadar sıcak suyumu ilave ettim. Şimdi kapağını kapatıp pişireceğim. Kemik, kemikli yahnimiz pişti. En sonunda tuzunu da ilave ettim. Bir beş dakika kaynattım. Şimdi ocağımızın altını söndürelim. Servise hazırlayacağım. Yahnimiz pişti. Yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet şifa olsun. Toplamda kırk beş dakikada hazır oldu. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.